GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 3 ve 4 Mayıs yani Perşembe ve Çarşamba maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 12 tane bahise karşınızdayım. 12 tane deyince bir anda gözünüz korkmasın. Çünkü dediğim gibi 2 günlük bahisler olacak ve şunu da dile getireyim. Normalde biliyorsunuz hani hafta içi bültenlerine çok güvenmem. Bunu da her zaman dile getirmişimdir. Çok böyle ufak misler öneririm genelde. Bugün bakıldığında işte Serie A'sı olsun, ne bileyim İspanya'sı olsun, Premier Ligi olsun güzel maçlar var. Hani dedim hani sonuç olarak hafta içi bülten biraz daha ultra yüksek oranlardan mı değerlendirsem, böyle 3 oranlı 5 oranlı maçlar mı değerlendirsem diye düşündüm. Ondan sonra düşündüm ki yani yeni izleyecek arkadaşlarımız da vardır bizi. Onları da böyle kendimizi kötü tanıtmamak adına biraz daha böyle olabildiğince ideal maçları seçtiğim bir program olacak. Bunun dışında hani buradan da şurada şey yaptım, analizlerimde var birkaç tane yüksek oranlı. Onları da yine size anlatırım, isteyenler tabii ki de varsa diyorum ve yavaştan da videoya başlayalım. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğim bahislerimden. Orada da bahsediyorum. Orada arkadaşlar gelip bizi takip edebilirsiniz diyorum ve şu 2-3 hatırlatmamı da yapayım. Ondan sonra hızlı bir şekilde videoya başlayalım. Birincisi biliyorsunuz bir forma çekilişimiz vardı ki derbi özel 4 tane forma çekmiştik. Bunun genel Telegram grubumuza, herkese açık Telegram grubumuz var. Zaten açıklama kısmında da var. Orada da bahislerimizden oluyor. Oraya da gelip bizi değerlendirebilirsiniz. Orada paylaştık. Instagram adresimize paylaştık. İsminiz varsa bize ulaşırsanız sevinirim. Zaten iki arkadaşımız ulaştı. Bunun dışında like ve yorumlar arkadaşlar bizim için çok önemli. Bizi ilk defa izliyorsanız abone olursanız zaten ikinci defa izliyorsanız büyük ihtimal abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü son dönemki performansımızda gerçekten iyi işler başarıyoruz. Burada da yine iyi işler başarabileceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi like ve yorumlar çok önemli arkadaşlar. Like atarsanız yani burada 10-12 dakikasını falan izliyorsunuz ama biz çok ekstra burada efor sarf ediyoruz. Sürekli ekran başındayız. Sürekli yani sosyal hayatımız yok diyebilirim artık şu dönemde, özellikle Mayıs ayında. Bu yüzden like ve yorum atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bunun dışında da dediğim gibi Sivasspor Fenerbahçe maçının maç sonucu skorunu bilen iki arkadaşımızı gruplara dahil edeceğiz. Ayrıca de şunu dile getireyim. Her ay arkadaşlar gruplarımız taşınıyor. İşte Nisan grubu, Mayıs grubu bilmem ne falan diye. Tekrardan Mayıs grubu gruplarımızı da açtık. Eğer kanalımıza üyeseniz zaten topluluk kısmından bakabilirsiniz. İBAN'la geldiyseniz de bana WhatsApp'tan özel mesaj atarsanız sevinirim. Zaten yorum kısmında da sabitleyeceğim. Gruplarımıza da gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa oradan da benimle birebir iletişim kurabilir. Orada da gerçekten müthiş işler başarıyoruz. Bugün Rolling 5 serimize devam edeceğiz. Umarım sorunsuz bir şekilde katlarız. Bunun dışında da fazla da ekstra artık anlatmaya gerek yok. Başlayalım arkadaşlar Sivasspor Fenerbahçe maçıyla. Şimdi bu maça bakıldığında Bir kupa maçı olduğunu zaten hepimiz biliyoruzdur. Yani kupa maçı ne demek? Her türlü bahisin burada çıkabileceği anlamına geliyor. Çok böyle ekstra ideal bir seri olacağını düşünmüyorum. Yani ekstra ideal bahisler olacağını düşünmüyorum bu tarz maçlarda. Yani en son bir Fenerbahçe Sivasspor maçını izlemiştik. O gün zaten rollingimizde de vardı KG'si. Sağ olsun Sivas getirdi o gün. 3-1 yenilmişlerdi. Şimdi o maça bakıldığında çok düşük tempoda oynanan bir karşılaşmaydı. Bu tarz düşük tempolarda aslında Fenerbahçe'nin işine yarıyor diyebilirim. Çünkü yüksek tempolarda geride çok fazla boşluk bırakıp goller de yiyebiliyor kalesinde. Şimdi bu kupa mücadelesi, yani Fenerbahçe'ye bakıldığında en azından şampiyon olamasa bile şu an Beşiktaş yok, Trabzonspor yok, Galatasaray yok. Başakşehir, Fenerbahçe, yani bunların dışında şu an hani sayabileceğim böyle çok ekstra Ankara Gücü de zorlayabilir bu kupayı. Ama Sivas'ın ben çok ekstra zorlayabileceğini düşünmüyorum bu kupayı. Ben burada bir Fenerbahçe galibiyetine gitmeyi düşünüyordum. Fakat sonradan şunu düşündüm. Fenerbahçe'nin önünde şu an lig için önemli maçlar var. Şampiyonluk yarışı çok kızışmış durumda ve en azından deplasmandayken de sanki Sivasspor bu karşılaşmada bir gol çıkartabileceğini düşünüyorum ki sonuçta kendi evinde, kendi taraftarı önünde olacak ve kupada artık buraya kadar gelmişsin, buradan da pes etmek istemeyecektir. En azından evinde. Bunu Kadıköy için demiyorum tabii ki de. Yine Sivas'ın ben burada tek golünü değerlendirmek istiyorum. Fenerbahçe'de zaten yine bir şekilde avantajı korumak için golünü çıkartacaktır ve karşılaşma bana göre KG var'a girecektir gibi duruyor. Bu şekilde arkadaşlar bu karşılaşmayı alabilirsiniz. Günün ilk karşılaşması bu şekilde olacak. Daha sonra Valencia Villarreal karşılaşmasında. Şimdi şunu dile getireyim. La Liga'da şu an biliyorsunuz hani daha önce zaten bizi takip ettiyseniz, daha önce izlediyseniz ve korner verirken nasıl korner verdiğimi biliyorsunuzdur. Genel olarak istatistiklere dayalı korner veriyorum. Ki Valencia'nın da arkadaşlar şunu dile getireyim. Şu an La Liga'da maçlarında en çok korner çıkan takım Valencia. Neden? Çünkü düşme potasında olduğu için sürekli maçları çok bol tempolu geçiyor. Goller çıkıyor, goller yeniyor, atılıyor bilmem ne. İşte 2-0 geriye düşse bile bir şekilde maçın çevirme planlarını yapıyor. Ondan sonra kırmızı kartlar falan, çok ilginç maçlar çıkabiliyor Valencia maçlarında. Bu yüzden genel olarak kornerleri gelebiliyor ki burada zaten Valencia'nın minimum 5-6 tane korner çıkarttığını söyleyebilirim maç başına. Ki hani rakibi 1-2 çıkartırsa genel olarak 8'de bırakıyor ama ben burada Villarreal'in de hani özellikle üst tarafa biraz daha tutunmak için pozisyonlar bulacağını düşünüyorum ve maçın 8.5 üst kornere gideceğini düşünüyorum. Ayrıyetten de iki takımdan da yine gol bekliyorum bu maçta. KG varın da gidebileceğini düşünüyorum. Çünkü iki takıma da gerçekten puanlara ihtiyacı var ve burada olası böyle bir rolanti maç oynanmayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde oynayabilirsiniz bu karşılaşmayı. Daha sonra Stuttgart Frankfurt karşılaşması yine bir kupa maçıdır ama şunu dile getireyim. Yani Stuttgart'a bakıldığında hani ligdeki performansını biliyorsunuzdur. Şu an kötü bir durumda Stuttgart ve bir şekilde kendini toplamaya çalışıyor. İşte 28 puanla Bochum'la birlikte son sıra demeyeyim de son sırada Hertha Berlin var. İşte altlarında da 27 Schalke var. Yani 28 28 27 üstlerinde de bir Hoffenheim falan var. Orası çok sıkışmış durumda ve açıkçası şunu dile getireyim.
Kupada bu kadar gitmişken ve hani ligleri şu anlık iyi ilerlerken ben burada Stuttgart'ın bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum ki tek elemeli ikinci maç olmayacak burada. Ama şöyle de bir olay var. Frankfurt biliyorsunuz bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde falan oynadı. Geçen sene müthiş işler başarmıştı. Bu sezona bakıldığında öyle bir düştü ki yani kendileri bile şaşırmıştır bu kadar kötü bir performansın içine girdiklerinde. Ben burada Frankfurt'tan da gol bekleyeceğim. Stuttgart'tan da yine gol bekleyeceğim keza. Bir kupa maçı olduğu için belki uzatmaya gidebilir. Maç sonucu 0 değerlendirmeleri falan da yapılabilir. Bunu da dile getireyim arkadaşlar. Hatta şöyle de bir şey yapabilirsiniz mesela. Bir 2'den 0 tercihi neden olmasın? Yaklaşık 14'te 15'te oranı var bu karşılaşmanın. Direkt maç sonucu 0'ına da bakıldığında bunun da 2.98'lik oranı var. Ultra misli, ultra yüksek oranda bir maç 2'den 0 diyorum mesela bu karşılaşmaya. Ama idealini tabii ki de anlatıyorum. KG var şeklinde bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Bu karşılaşmayı diyorum ve şu reklamımız bitsin, devam edeceğiz. Şurada da mesela bir 4 tane 5 tane yüksek oran değerlendirmesi çıkarttım. Bunların hepsini hızlı hızlı anlatacağım. Daha sonra ertesi güne geçeceğiz zaten. Rolling 5 karşılaşmamızı da kesinlikle devam ettirmenizi öneririm. Şu tabii ki de reklam biterse hangi maçta kaldığımıza bakmadım diğer maça. Bitsin, ondan sonra devam edelim. <laughs> Hala izliyoruz reklamı. Ne Roche Royal'mış ya bu. <laughs> Tamam, bitti. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bakıldığında Liverpool Fulham karşılaşması var. Liverpool Fulham karşılaşmasında gollü bir karşılaşma bekliyorum. Zaten Liverpool artık böyle görmüşsünüzdür maçlarında. Havayı kararttı diyebiliriz. Ön alanı çok ekstra işler başarıyorlar ki artık defansı bırakmış durumdalar. Biz yersek yeriz, yediğimizden fazlasını atarız. Biraz daha böyle Jorge işte ne bileyim Jorge Jesus, ne bileyim Klopp vari böyle ikisi de birbirine benzer oyun oynatıyor. Birisi Fenerbahçe, biri Liverpool şeklinde. Burada ben Liverpool'un yine kazanabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Karşısında da kazanabileceğini düşündüğü bir kulüp var. Burada evet çok ekstra böyle ataklar yapıldığında geride de boşluk bırakan bir Liverpool var. Fulham golü de görmemiz çok muhtemeldir ama Liverpool'un arkadaşlar ben burada kazanabileceğini düşünüyorum. Maç eğer idealinden alabiliyorsanız yurt dışından falan 2.5 üstüne alabilirsiniz. Bunun 1.27'lik bir oranı var. Ama 2.5 üst bir şeklinde alırsanız daha mantıklı bir oran alırsınız gibi duruyor. Dediğim gibi eğer hani canlıdan mesela değerlendirecekseniz maçında bir Fulham golüne de bakılabilir oynadığı oyun tarzına göre güzel bir karşılaşma olacakmış gibi duruyor. Daha sonra Manchester City West Ham karşılaşmasında burada keza yine ilk yarı 1 alınabilir. Bunun dışında 2.5 üst 1 alınabilir. Çünkü Manchester City bu saatten sonra ben şampiyonluğu bırakacağını düşünmüyorum. Ki Rolling 5 karşılaşmamı da yine bu karşılaşma yapacağım. En son yine City maçını almıştık. Evet, West Ham karşısında bu sezon ilginç işler başarabiliyor. Bir anda saçma sapan ilk yarıdan gol çıkartabiliyor, bir şeyler yapabiliyor falan. Bu yüzden aslında ilk yarı 1 almaktansa 2.5 üst 1 almak daha mantıklı geliyor bana. City ilk yarıda sıkıntı çekse dahi çekmeyeceğini düşünüyorum bu arada ama en azından böyle 2 tane 3 tane gol atarak bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. Burada 2.5 üst 1 bahisi alınabilir gibi gözüküyor arkadaşlar.
Daha sonra Lazio Sassuolo karşılaşmasında burada ben ev sahibi 1.5 üst bekleyeceğim. Yani direkt maç sonucu birine de girebilir aslında. Hatta maç sonucu bir daha mantıklı çünkü Lazio'nun maçları genel olarak böyle golsüz sonuçlanabiliyor. Sassuolo'nun da burada çıkıp deplasmandayken bir tane atar ama ikincisini atabileceğini düşünmüyorum. Burada dediğim gibi maç sonucu bir değerlendirmek mantıklı gibi gözüküyor. Açıkçası altta şimdi orası çok sıkışmış durumda. Milan olsun, Juventus olsun, Inter olsun, işte bayağı bir takım sıkıştı. En azından Lazio bu tarz maçlarda puan kaybetmeden orada ilerlemek isteyecektir. Direkt maç sonucu bir şeklinde öneriyorum ki güzel de oranlar var. Oranlara bakabilirsiniz. Burada çok ideal bir karşılaşma. Milan'ın ben Cremonese sahalarını en az 2 tane gol çıkartabileceğini düşünüyorum. 1.36'lık güzel bir oran açılmış. Ev sahibi 1.5 üst bu karşılaşma için alabilirsiniz. Milan'ın açıkçası gidip burada hata yapacağını düşünmüyorum ki çok böyle ekstra hani sıkıntı yaratacak eksikleri de yok diyebilirim. Daha sonra arkadaşlar Atletico Madrid Cadiz maçında burada da şunu dile getireceğim. Yani Cadiz bu maçı zorlayacak. Büyük ihtimal bir tane de böyle yalandan bir tane gol çıkartabilir diye düşünüyorum. Ama bunun ekstrasında böyle Atletico Madrid'in bu maçı kazanmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 üstüne burada oran açılmamış. Direkt 1.5 üst 1 şeklinde önereceğim bu karşılaşmayı. Yani bana göre 1-0'lık bir maç değil. Normalde 4.5 alt 1 önerirdim biliyorsunuz Atletico Madrid karşılaşmalarını ama Cadiz'in burada dediğim gibi bir tane golünü ben bir şekilde de olsa yalandan da olsa yazacağını düşünüyorum. Bu yüzden açıkçası hani direkt yani burada Cadiz golü beklemek mi, Atletico Madrid'in galibiyetini beklemek mi? Açıkçası galibiyeti beklemek bana daha mantıklı geliyor bu kadar puan sıkışmışken Real Madrid aralarındaki. Bu yüzden 1.5 üst 1'ini önereceğim arkadaşlar burada size. Son olarak da şu iki karşılaşmam var. Bir tanesi saat 19'da oynayacak Rosenborg Bryne karşılaşması, KG var öneriyorum. Bryne geçen sezon zaten bize alt ligdeyken çok ekstra paralar kazandı. Rosenborg da biliyorsunuzdur benim takımım. Bu ligde en sevdiğim takımlardan bir tanesidir. Bu iki takım da çıktığı maçta güzel gollü bir maç bekliyorum. Maç 0-0 bitmediği sürece ki beraberlik bekliyorum bu maçtan da. Bunu yine dile getireyim. Bence KG var burada gelecektir. Hangi takım atarsa atsın diğer gol gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir de şu şey maçı var. Häcken karşılaşması var. Häcken Djurgården karşılaşmasında da ilk yarı 4.5 üst korner öneriyorum. Açılırsa tabii ki de bu da. Çünkü şu an bu lig öyle bir başladı ki çok ilginç korner sayıları var. Häcken'ın 13 korner ortalaması var. Malmö'nün 12.5 korner ortalaması var. Böyle ilginç ilginç korner ortalamayla başladı bu lig. Bu tarzda korner açılırsa dediğim gibi değerlendirmesi mantıklı gibi gözüküyor. İki takımdan da kornerler bekliyorum ve ilk yarıdan 4.5 üst korner gelebilecekmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Like'lar ve yorumlar atıldıysa arkadaşlar hemen şuradan da yüksek oran denemelerimi anlatacağım size.
Burada Bristol maçı var. Yok Bristol diyorum pardon. Brest maçı var. Burada 9-11 korner aralığı gelebilir gibi gözüküyor. Yüksek orandan değerlendiriyorum bunları. Inter maçında en çok gol ikinci yarı var. Salernitana KG, Juventus handikap 0 ve son anlattığımda Häcken karşılaşmasında 2'den 1 düşünüyorum. Bu tarz maçlarda bakabilirsiniz. Yüksek oran değerlendirmesi olarak diyorum ve dediğim gibi like ve yorumlar atıldıysa hemen ertesi günü zaten maçları çok ekstra yok. Hızlı hızlı anlatacağım, geçeceğim. Malmö Varbergs karşılaşmasında yine dediğim gibi çok ekstra kornerlerle başlayan bir lig olduğu için ben şu an kornerlerden yanayım bu karşılaşmalarda. Evet, burada Malmö kazanabilir. Ve hani kazanırına da fena da olmayan bir oran açılmış aslında. 1.28'lik bir oranı var. Bunu ne bileyim işte böyle 4, 1.5 üst 1 ile falan, 1.5 üst 2 ile falan harmanladığınızda 1.49'a kadar çıkan bir oranı var. Ama bu tarz liglerde dediğim gibi başlangıçta ne varsa abi bu şekilde ilerliyor. Kornerini şu an çok revaçta gözüküyor. Kornerini ben burada değerlendireceğim. En alt baremden kornerini alabilirsiniz. Başakşehir Ankara Gücü maçında ben burada arkadaşlar Ankara Gücü'nün biraz daha kontrollü bir maç geçirmesini bekliyorum. İlk yarıdan gol çıkartamayacağını düşünüyorum. İlk yarı deplasman 0-5 altın 1.40'lık bir oranı var. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Udinese Napoli maçında bence Napoli arkadaşlar şampiyonluğunu evinde kutlamak isteyecektir. Son maçında biliyorsunuz Salernitana maçında 1-1 berabere kalmıştı. O gün de bekliyorduk aslında Napoli'nin şampiyonluk kutlamasını ama Udinese karşısında evet kazansa da yani bilmiyorum açıkçası kazanmak istemeyecektir. Burada iki takım da biraz daha aksiyonlu bir maç izletecektir bize. Sonuç olarak şampiyon olmuş bir Napoli var artık. Burada kornerlerin gelebileceğini düşünüyorum. 8.5 üst korner. Brighton Manchester United karşılaşmasında keza yine kornerlerin gelebileceğini düşünüyorum. 8.5 üst korner alınabilir. Son olarak da arkadaşlar Atletik Bilbao Real Betis karşılaşmasında. Burada Atletik Bilbao'nun ben kazanabileceğini düşünüyorum. Maç sonucu birden güzel bir oran açılmış. 1.50'lik bir oranı var arkadaşlar. Bilbao'nun galibiyetine girebilirsiniz. Ayrıca de yine mesela bu karşılaşmada şu anlık ne açıldı bilmiyorum. Bilbao'nun kullanacağı kornerler işte en çok korner Bilbao kullanır. İlk yarı en çok korner Bilbao'dan çıkar. 8.5 üst kornerler falan bunlar da değerlendirebilir bu bahis için diyorum ve yavaştan günü bitirelim. Çok hızlı anlattım. Kusura bakmayın, çok ekstra analizlerine de giremedim çünkü 15 dakika oldu. Hemen arkadaşlar şuradan size Rolling 5 karşılaşmamızı anlatacağım ve devam edeceğim. Şimdi Rolling 1'de arkadaşlar 1.42'lik bir orana girdik. Rolling 2'de 1.38'lik bir orana girdik. Rolling 3'te 1.58'e girdik. Rolling 4'te 1.24'e girdik. Bugün de arkadaşlar 1.21'e gireceğiz. Normalde hani abi 420 liram var şu an cebinde. Bunu gidip herhangi bir böyle 1.20'lik maça basar mısın diye soracak olursanız biz bu arkadaşlar yani şu an 100 lirayla başladıysanız kasamızda 420 lira var. 1000 lirayla başladıysanız 4200 lira var kasamızda. Yani buna göre değerlendirdiğimizde sonuç olarak kasa katlama yapıyoruz burada hep birlikte.
En azından artık hata yapma lüksümüz yoktur diye düşünüyorum. Çünkü ilk maçlara zaten güzel oranlara bastık. Bu tarz biraz daha ideal maçlara basacağız. Bunun da arkadaşlar 1.21'lik bir oranı var. Manchester City'nin 1.5 üst birine. Burada 420 liramız arkadaşlar. Bu maça basacağız ve 508 lira gibi bir rakam almaya çalışacağız. Tabii ki de gelirse. Rolling 5'imiz arkadaşlar bu şekilde olacak. Daha sonra Rolling 6, Rolling 7'de bitirmeyi düşünüyorum. Bunu dile getireyim. Çünkü Rolling 7'ye geldiğimizde büyük ihtimal kasamız bir 8x, 9x civarı falan olmuş olacak arkadaşlar. Zaten şu an bunları yurt dışından da alıyorsanız yurt dışındaki kasamızda arkadaşlar en az 7x yani 750 lira falan cebimize var. Bunu da dile getirin. Biz yurt içinden yaptığımız için şu an kasamızda 420 lira var. Alırsak da 508 liramız olacak bu şekilde. Bunu da ekstra farklı bir maça basarak yine kasamızı katlamaya çalışacağız arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.